Şimdi hatırlarsınız üç hafta önce bir tane video yapmıştım ve bu videonun içerisinde de Çinlilerden bahsetmiştim. Peki Çinlilerin nelerinden bahsetmiştik? Çinlilerin skin kopyalamalarından, dramalarından, piyasa manipülelerinden, Armory Pass'teki yaptıkları bot hesaplardan ve buna benzer bir sürü şeyden bahsetmiştik. Ve Twitter'daki bir kullanıcı sayesinde Çinlilerin en büyük depolarından bir tanesini keşfetmiş bulunmaktayız. X diye bir kullanıcı var. X'i ben ara sıra bakıyorum ve X genellikle ana yaptığı şeyler böyle craft paylaşayım, şu craftlandı, bu oldu tarzında böyle tweetler atan bir eleman aslında. Ve şöyle bir tweet atıyor. Şu ana kadar gördüğüm en iyi C S yatırımını gördüm diyor kısacası. Ve profillere girdiğiniz zaman bir bakıyorsunuz ki aa, buradaki profillerimiz bizlerin aynı Çinli profili gibi. Sonra ben bunları gidiyorum C S Float'ta araştırıyorum. C S Float'ta bu arkadaşların I D'lerini koyduğunuz zaman karşınıza çıkan şey şu. beş yıl önce Çinli bir hesaptan gelmiş ve beş yılla üç hafta arasında tamamen koca bir boşluk var. Yani kısacası ilk kez bu hesaplar public olarak gözüküyor ve ilk kez bu hesaplar bu envanterlere sahip olduğunu gözüküyor gibi düşünebilirsiniz. Yani beş yıldan beri aslında bu para bir nevi temizleniyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü hangi hesaplardan gelip hangi hesaplardan çıktığını bilemiyoruz. Bu envanterdeki skinlerin geçmişinin hepsi beş yıl önce bir Çinli hesaba bakıyor ama beş yılla bugün arasında kocaman bir boşluk var. Kim bilir ne hesaplar var, kim bilir neler neler var ve sadece bizim burada bugünlük görebileceğimiz hesaplar bir milyon dolarlık. Ama inanabiliyorum ki deli dehşet şeyler çıkacak arkadaşlar. Bu hesabımız altı yüz bin dolarlık, diğer hesabımız da üç yüz elli bin dolarlık falan. İkisi de gene Çinliler sayesinde gidiyor ve görmüş olduğunuz üzere ikisi de üç yıllık hesaplar, yani yap, yepyeni hesaplar. Birisi otuz Eylül, diğeri de yirmi dokuz Eylül'de açılmış, yani arka arkaya açılmış hesaplar ve bunlar sadece insanların bulabildiği envanterleri açık olan belli başlı hesaplar. Peki envanterlerinde ne var? Daha tabii ufak bir spoiler aldınız, farkındayım. Ama envantere geldiğiniz zaman arkadaşlar benim ciddi anlamdaki çok büyük bir e, hayalimi görüyoruz. Tüm envanter dolusu operasyon skin'i. Ve operasyon skinleri de benim en sevdiğim operasyon skin koleksiyonlarından bir tanesi olan Norse koleksiyonundan. Ve hani şöyle sizlere bakmış olduğunuz zaman A W P Prensler, M P dokuz yabani zambaklar, bunlar da sanırsam ee, gene Norse'tan değil de A K koleksiyonu vardı. Sanırsam bunları trade up'ladığınız zaman A K'ye ulaşıyorsunuz. Koleksiyonun ismini unuttum. Hemen burada görelim. Saint Mark. Doğru. Saint Mark koleksiyonu. Wild Lotus'a ulaşıyorsunuz bunlarla da. Çok da iyidir. Negev Mjolnir'ler. İnanılmaz. Ve bunların taneleri arkadaşlar, bunların taneleri çok pahalı skinler. Ciddi anlamda çok pahalı skinler. Bunların taneleri iki bin üç bin dolar falan. Mjolnir'lerin daha da pahalı. iki bin beş yüz üç bin dolar civarlarına kadar ulaşabilecek skinler. Ve Mjolnir'lerden hani böyle sayfalarca var.
Mjolnir'lar bitiyor burada. Kırmızı filigramlar geliyor. Bunlar birazcık daha ucuz. Benim envanterimde de bulabileceğiniz tipte olan skinler. Barok turuncusu geliyor. Gene bunlar kaliteli ee, Kanals'ın ürünlerinden bir tanesi. Benim çok sevdiğim skinlerden bir tanesi. Vitray. Ve hani bakmış olduğunuz üzere bunlar kim bilir ne zaman alındı, ne zaman geldi kimse bilmiyor. Sadece üç hafta önce C S Float'ta bu hesapları registerlanmış bu skinler ve üç hafta öncesinden de elde edilebilecek tek infonun beş yıl öncesinden geldi. Ve e, bu itemlerin şahsen nasıl alındığını, nereden alındığını kimse bilmiyor. OnlyPixel'le hatta bu videoyu çekmeden önce ona da araştırmayı bulmuş mu diye aynı benzer bir videoyu o da çekmiş olacak ki e, onun da kısacası bahsetmeye çalıştığı şey şu. yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle bu bizim bu videoda bahsettiğimiz Çinlilerle alakalı bir durum diyor. Ve ana olarak hızlı bir şekilde hem yatırım yapayım hem de e, param boşa gitmesin mantığını kullanıyor. Tabii ki de o birazcık daha opsiyonlarını açık tutmuş. Aynı zamanda demiş ki çok zengin, anonim kalmak isteyen Çinli bir yatırımcı olabilir demiş ve böyle riskler alabildiklerini görüyorum demiş çok milyoner insanların. Fakat C S Float'a girdikten sonra beş yıl önceki profillerin hepsinin tüm itemlerin Çin'den geldiğini gördükten sonra o da birazcık daha benim şu anki sahip olduğum fikre kapıldı ve yüksek ihtimalle bu manipülasyon işlemlerini, bu duping işlemlerini, bu kredi kartı kopyalama işlemlerini yapan kimlerse paraların temizlemek adına ve bu durumda aradan birazcık unutulup dört beş yıl sonra paramızın değeri kaybolmasın adına operasyon skinlerinin yatırım yaptıkları ortaya çıkıyor gibi duruyor. Çünkü özellikle şunu öğrendim Çin kısmında arkadaşlar. Bu aralar Desert Eagle Blue Gem çok fazla kasılıyormuş yıldızlar konusunda. Blue Gem en iyi yıldızlarla kasabilecekleri şeylermiş spam yıldızlarla. Sanırsam herkes Blue Gem aramaya çalışıyor ve Blue Gem'leri ke- kendilerince manipüle etmeye çalışıyorlar. Onların üstüne de yavaş yavaş charmlara başlamışlar. OnlyPixel'in de dediği şey buydu videoda. O da benim çok ilgimi çektiğini söyleyebilirim. Peki envanterde daha fazla neler var? Barok turuncuları, hani bunlar birazcık daha ucuz skinler gibi düşünebilirsiniz. Ama bir anda ucuzlardan yanı sıra burada işte gece yarısı zambağı, e, deniz pamuğu, Asırlar Jormungandr. Hani bu skinlerin de yaklaşık olarak üç yüz dört yüz dolarlık nakit fiyatları olduğunu unutmamak gerekiyor. Benim çok sevdiğim e, Zümrüt Jormungandr. Ben bunu yüz yüz elli euroya alıp satıyordum. Çok kârda olduğumu düşünüyordum. Çok zeki bir varlık değilmişim. <laughs> Her zaman yeteri kadar zeki olamıyoruz bazen de. Ve envanterin tamamı böyle skinlerle dolu. Benim için tam tamına bir yatırımcının ee, bir yatırımcı için muazzam bir depo. Adamda otuz dokuz tane görevde kullanılmış Jormungandr var. Ve sizlere daha farklı bir şey de söyleyeyim. Mesela bunlar field tested, tamam mı? Ama floatları görüyor musunuz? sıfır, sıfır on yedi, sıfır on beş, sıfır on altı, sıfır on beş, sıfır on altı. Hepsini Trade up'lar yapılabilecek insanlar için overpay'li satmaya dahi çalışmış. Yani overpay'li satılabilecek field testler almış. Field test alırken kötülerinden alayım tribine de girmemiş genellikle. Görmüş olduğunuz üzere neredeyse sayfanın yarısından fazlası çok low float. Ve bu sadece P doksanlara falan filan özel değil. Buradaki Lili'lerde de olan bir şey. Görevde kullanılmış ama sıfır on altı. Görevde kullanılmış ama sıfır on beş. Görevde kullanılmış ama sıfır on beş. Bu mantıkla gidiyor. Ve alımların büyük bir çoğunluğu ciddi anlamda çok kaliteli alımlar. Aşağı doğru gittiğimiz zaman klasik benim ee, envantere yakışabilecek uygun skinlere ulaşıyoruz derken bir anda e, Cinqueda diye geçiyordu sanırsam bu da. E, ne koleksiyonuydu hemen bakalım. Canals koleksiyonuydu. Ve bu da inanılmaz aptalca pahalı bir skindir. Ve bununla da gene çok güzel trade up'lar yapılıyor. Ve gene görmüş olduğunuz üzere bunların ne kadar pahalı olduğunu da hem benim kullandığım Steam uzantılarından üç beş görebiliyorsunuz hem de ekranınıza yansıyor diye düşünüyorum. Ve burada Steam fiyatınca neredeyse altı yüz bin dolarlık bir skin var ki altı yüz bin dolardan daha pahalıdır. Nakitte de neredeyse dört yüz bin dolar olarak gösteriyor ama ben bunu birazcık daha yuvarlıyorum başlığa daha düzgün bir şekilde yazmak için. Ama ve lakin dop dolu bir envanter var. Peki diğer envanterimiz dop dolu. Diğer envanterimiz gene Çin envanteri. Fakat burada dikkatinizi çeken çok bir şey var. Buradaki çoğu itemi nereden alabilirim diye de merak ediyorsanız da buradaki çoğu itemi Skins Monkey'den de alabilirsiniz. Çünkü Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi ve kolay bir şekilde operasyon itemlerine sahip olmak istiyorsanız ulaşabileceğiniz bir yer. Mesela ben Wild Lotus almak istiyorum. Skins Monkey'den kullanabileceğiniz bir site oluyor ve e, buna benzer bir sürü operasyon skin'e kolay bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş dolara varan bir bonus. Bununla da birlikte gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Hediyelerle de birlikte günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere kolay bir şekilde katılabiliyorsunuz. Sitede hem Türkçe hem de Türk lirası seçenekleri var. O yüzden de kullanmanızı birazcık daha rahatlaştırıyor diyebilirim. Onun dışında videoda sponsor oldukları için kendilerine teşekkür ederim. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda kendilerini bulabilirsiniz. Şimdi gelelim buradaki envanterimize arkadaşlar. Buradaki envanterinizde Steam'de dört yüz bin dolar ve gerçekte de iki yüz altmış bin dolar olarak gösteriyor Buff Market'te. Fakat operasyon skinleri hem yeteri kadar bu skinler en azından likit değil. Bu skinler birazcık daha benim gözümde manipülasyona açık. Çünkü bu skinlerden aslında çok çok fazla yok. Hani M P dokuz White Lily'ler evet aslında popülerler var ama yani bir envanterde yirmi üç tanesine denk gelmek düşünüldüğü kadar kolay bir şey değil. Fabrikadan yeni çıkmışları var, e, minimal wear'ları var, burada görevde kullanılmışları var ve bir sürü bir sürü modeli var. Mesela şurada e, Rank yedi var bir tane. Bu trade up'lar inanılmaz para aldırır. Hani bu E, ciddi anlamda böyle sıfır sıfır sıfırlı bir A K Wild Lotus almak istiyorsunuz ya da trade, trade'lanmak istiyorsunuz. İnanılmaz bir overpay vardır mesela böyle skinlerin. Hani baktığım zaman inanılmaz bir yatırım görüyorum ve hep aynı skinlerin üstünde, hep aynı koleksiyonların üstünde durulduğunu görüyorum. Canals, Saint Mark ve Norse üstüne kaldığını görüyorum ki bence de zaten en güzel operasyon e, skinleri şahsen onlar. Son dönemde alabileceğiniz. Arada birkaç <laughs> tane ufak ufak kötü yatırım var diyebiliriz. <laughs> Ufak kötü yatırımlar var diyebiliriz arada. Ama <laughs> ama genelliğine bakacak olduğun zaman ilginç çeken bir kısım daha var bu envanterde. Bu envanterde üstüne üstlük operasyon skinleri dışında normal kullanılması gereken skinler var. Mesela burada Anubis koleksiyonundan var. Burada mesela e, kırk dışı operasyonu koleksiyonundan var. Hani operasyon kasası evet ama bu operasyon skinleri kadar yüksek artan şeyler değiller. Ve Exoskeleton'dan baya baya var. Ve e, onun dışında gene Anubis koleksiyonundan Ramses'in başarısı var. Ve burada birkaç tane ilgimi çeken noktalar var. Mesela burada Apep'in laneti gene Anubis koleksiyonundan. Buradaki Neftis'in suları gene Anubis koleksiyonundan. Ve hani Anubis koleksiyonunun üstüne de bayağı sağlam yatırım yapıldığını görebiliyoruz görmüş olduğunuz üzere. Yani evet, düşününce e, bunlar da bir nevi operasyon koleksiyonları ama aradaki Exoskeleton mesela dış iskelet veya veya nasıl demek isterseniz çok ilgimi çeken bir alım olduğunu söyleyebilirim. Gene Gamer Legion altınların çok ilgimi çeken bir alım olduğunu söyleyebilirim. Ve bunlar dediğim gibi şu anda bizim görebildiğimiz binlerce hesaptan sadece iki tanesi. Yani kim bilir nelere stok yapıldı, kim bilir bizim bilmediğimiz hangi skinlerden kaç bin biner adet var, kim bilir pazarı nasıl manipüle edecekler ya da kim bilir bu paraları nasıl e, aklıyorlar gibi de aklımda binlerce soru oluyor. Görmüş olduğunuz üzere klasik aslında skinler var. Mesela burada Print Stream'e de geçiyoruz. Hani Print Stream düşününce evet likit bir skin, oyun skin'i ama parçalanmış koleksiyonu, Fracture koleksiyonu skin'i. Ve hani yatırımlık bir şey yok Print Stream'in. Anladınız mı? Benim e, burada ilgimi çeken nokta da bu. Oo, burada rank bir barok turuncusu var. Bu çok güzel para eder. Bu çok temiz para eder. Çünkü bu koleksiyonlarda bu kadar düşük kaç tane sıfır varmış? bir, üç, dört, dört sıfırlı barok turuncusu bulmak biraz da e, billur ister arkadaşlar. Öyle diyelim. Ve arada ciddi anlamda inanılmaz skinler var. Ve inanılmaz trade up'lara yatırımlık skinler var. Mesela burada yine ilgimi çeken bir şey. Vanilla bıçaklar var. Paraşüt kordonu, saplı bıçak, paracord knife. Niye var bilmiyorum. Niye beş tane var bilmiyorum. Bir tane nahvazısı var. Burada Horus'un gözü var ki e, bunu insanlar birazcık daha hype'lı aldılar. İşte yeni Blue Phosphor kadar parlayacak felaket bir item tarzında hype'lı aldılar. Bu hype'ı hiç karşılamadı. Bence çok güzel bir skin değil zaten. Ama Görmüş olduğunuz üzere arada böyle ilgimi çeken ilginç alımlar var. Ama onların dışında klasik işte sentetik yapraklar, deniz pamuğlar, e, Astral Jormungandr'lar gene aynı kalitede duran belli başlı da yatırımlar var. Tabii ki de hepsi en üst kalitede diyemeyeceğim. Çünkü bu profilde en azından birkaç tane soru işareti var. Ama yani Cinqueda'yı da görünce bir insanın hoşuna gitmiyor değil. Ne yalan söyleyeyim. Bir e, insanın hoşuna gidiyor böyle. bin dolarlık bir sürü Mac, Mac yedi'm olsa beni de çok tatmin ederdi yani bu hayatta. Ve burada son olarak bir tane tekrardan A W P Prensimiz yer alıyor. Çok güzel skin. Çok güzel skin. Çok da tatlı bir skin. Bir Gungnir değil ama A W P Prens'i de çok severiz. Şimdi böyle conclude'lamak gerekirse, bir sonuca gelmek gerekirse bu dediğimiz gibi buzdağının görünen yüzü. Bu buzdağının arkasında neler var neler yok bilemiyorum. Ama ve lakin bu buzdağının görünen yüzü ise ve sadece gördüğümüz iki profil ise inanıyorum ki itemleri bölmek için bir şeyler yapmıştır. Çünkü görmüş olduğunuz üzere bir tane profil yirmi dokuzunda açılıyor arkadaşlar. Diğeri de otuz Eylül'de açılıyor. Ve yüksek ihtimalle bu profilleri her gün her gün açıp bir aya iki aya yaymışlardır diye umuyorum. Ee, ummak istemiyorum, düşünüyorum diyelim. İnşallah böyle değildir ama ben öyle düşünüyorum diyelim, daha da doğru olmak üzere. Yani şahsen en az on yirmi milyonluk bir şeylerin yattığına inanıyorum Çinli tarafında. Bu paraları da kasmaların en büyük olayı zaten market manipülasyonu, kredi kartı hırsızlığı, üstüne üstlük item duping denilen muhabbetin gerçek olduğuna yavaş yavaş inanmaya başladım Çinliler ve Ruslar yüzünden. Ve son olarak da kesinlikle ve kesinlikle söyleyelim Armory Pass'teki operasyon yıldızı kasma muhabbeti. Ve bunların hepsinin belli başlı konuda eksileri olduğunu düşünüyorum. Ee, bizim piyasamız adına. Şimdi bu videodan ne anladık? Birazcık operasyon koleksiyonları ben her ne kadar sevsem de halinde eğer elimde çok fazla kanal falan filan olsaydı bir korkuturdu. Ama her zaman da şunu söylerim. Çinli adamlar aptal değildir. Elinizde bu koleksiyonlar varsa aa manipüle olacak satayım korkuyorum falan triplerine girmeyin. Adamlar bu koleksiyonlara yatırım yapıyorsa ve paralarını bu koleksiyonda tutuyorsa hiç beklenmedik şeyler olabilir. O yüzden şahsen benim elimde vardır bu koleksiyonlardan mesela birkaç tane skin. Hani ben zaten satmıyorum. Orası ayrı bir şey. Kendimi çok normal kullanıcı olarak adlandırmıyorum ama hani satacak olursam da onları daha da arka plana atmış olurum. Kafamda unutmuş olurum. Çünkü böyle skinler bazen bir anda patlıyor, bir anda sizi çok mutlu edebiliyor. Ve bu kadar büyük operasyon skinlerinin olması da, bu kadar high tier operasyon skinlerinin olması da aslında yatırımcı tayfa için güzel olabilir diye de düşünüyorum. Çünkü bu e, skinleri belli bir ücretten aldıkları için fiyatları düşürmeyeceklerdir ve fiyatları pumplamak için de kullanabilirler diye de düşünüyorum. Öte yandan. Ve operasyon skinleri her zaman yüksek e, alıma sahip olan skinler olduğu için de şahsen paralarını bıçaklarda tutmaktansa operasyon skinlerinde tutmak oldukça da zekice olmuş Çinli kardeşlerim adına. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. İzle, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.
Ee, eğer bakmak isterseniz diye bu iki arkadaşına profilini açıklama kısmına koyuyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Skins Bank'e de video sponsor oldukları için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.